Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen ve başarılı güzel oyuncusu Aslı Enver'den yeni tatil pozları geldi. Bikinili pozlar veren Enver yeni karelerini Instagram hesabı üzerinden sevenleriyle paylaştı. Ben de sizler için Enver'in yeni tatil pozlarını sizlere sundum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.